Gaziantep'te Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından düzenlenen kampta devlet korumasındaki çocuklar rol modelleriyle bir araya geldi.
Türkiye'de ilk defa kurum bakımında e, hizmet alan çocuklarımızla birlikte bir çalışma kampı düzenliyoruz. E, bu çalışma kampında e, çocuklarımızın kendisi, meslek elemanlarımız, bakım personellerimiz e, hepsi birlikte yer alıyorlar. E, Antep'te e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu güzel kampında e, kurum bakımı standartlarını nasıl iyileştirebiliriz? E, çocuklarımızın e, istekleri bu manada nelerdir diye onları dinleyeceğiz. Bir taraftan işte sportif faaliyetler yapacaklar, etkinliklere katılacaklar. Bir taraftan da e, kendi aldıkları hizmeti değerlendirecekler. O, o hizmetin en e, çocukların e, hayrına, faydasına olacak şekilde nasıl e, evrilmesi gerektiğini bize e, anlatacaklar.
Çocuklarımız günlük yaşamı yapılandırma aktiviteleri, spor etkinlikleri, oyun etkinliklerinde bulunacaklar. Aynı zamanda e, hizmet sürecinde ilk olarak e, daha önceden bu süreçlerden geçmiş ve bu hizmeti almış rol modelleriyle bir araya gelecekler. E, bunu faaliyetle çocukların daha önce kendi süreçlerinden geçmiş kişilerle bir araya gelmesi ve o psikolojik bağ kurması hedeflenmektedir.
Amacımız deneyim transferi yapmak. Malum ki e, deney yap olarak e, öğrenmek insanın vaktini fazlasıyla alıyor. Biz de burada arkadaşlarımızla deneyim transferi yapacağız ve bizden daha iyi olan e, arkadaşlarımızdan da deneyim alacağız.
Dair muhakkak başlıklar olacak diye düşünüyorum. Bunların arkadaşlarımızın anlattığı e, e, birbirini kollayarak, e, herkes işte yanındaki e,